İyileştirmeci şamanla hidra kesimi yapacağız şimdi. Balık falan basmayı düşünmüyorum. Direkt kraliçeye saldıralım. Şuradan hemen şey skinini atalım. Petimizi de çağıralım da eksik olmasın. Kraliçenin hasarını üstümüze aldık. Buradan da videonun en sonunda item tanıtımını da yaparım. Şunu da at. Kraliçeye vurduğumuz hasar ortalama Hidra'ya vurduğumuz hasardır. Şu an sadece S T R markası basılı. Başka hiçbir şey basılı değil. Bu gemi direğini atlatalım. Diğer şeylere falan kritik dereceyi, buzun güçlü itemleri şeyde basacağım. Hidra'nın kafasına basacağım. Burada sadece skill bir, üç, bir, üç. Ben ikiye atı koydum. O yüzden iki basmıyorum. Direkt bir, üç. Şu yandan şamanı da getirip bazen artı veriyorum. Tamam. Keselim bunları da. Bazen skill'ler lag'dan dolayı girmiyor. Bazen oyunun kendi hatasından dolayı. Buranın pek bir önemi yok zaten. Bildiği gibi. Sadece slotları temizliyoruz. Arada bir kendimize artı. Şamandan da artı. Evet, asıl mevzu burada başlıyor. Direkt artıya veriyoruz. Direkt hasar. Bir de şöyle bir şey var. Şimşek atmaya attıktan iki saniye sonra veya bir saniye sonra bekleyip atayım. Yoksa şimşek çağırma bug'a girip skill vurmuyor. Bu kafada önemli olan kritik vurmak. Daha doğrusu Hidra'nın tamamında. Eğer iyileştirir şamansanız. Şu an kritik yüz otuz bir olması gerekiyor bende. iki yüz on sekiz K kritikli hali. Bekliyoruz. Tekrardan artıyı veriyorum. Bir daha.
Önemli olan sadece kritik. yüz beş K, yüz otuz K, yüz on iki, iki yüz K bandında. Tek mevzu kritik. yetmiş bir, iki yüz on iki K. Ne kadar çok kritik girerse o kadar faydamız oluyor bizim. Ve ben keserken minidal da kullanmıyorum. Şöyle on beş canavarlı pet gelmiş şey, nesne. Bir wona falan satıyorlardı otuz günlük. Ben de kendim için aldım. Onunla kesiyorum. Yani minidal beş yüz hep. Ya bu da kaç, yetmiş M'ye falan almıştım. Şurada bir tane daha kaldı ondan hatta. Sarsılan tike sandığı olarak geçiyor. Herhangi bir on beş canavarlı pette olur yani. Çok da şey yok. Şöyle yüz bir K, yüz doksan yedi, yüz üç. Bak şu an kritik girmiyor. iki yüz on iki. Evet, ne kadar çok kritik o kadar hızlı kesim. yüz doksan sekiz K. Şimşek çağırmadan çok şey kritik girse daha iyi olur da. Pardon, şimşek çağırmanın daha çok kritik girmesi gerekiyor. Şu an yüzde otuzu gösterdi. Çözmedeydik. Skill'ler biraz yavaşladı. yüzde yirmi. Evet. Kesildi. yüzde yirmide kesildi. Şeyi takayım. Şu şamanı karakter atayım da hepsi buna düşsün. Şu an şaman karakterde indirdik şimşek çağırmayı da. Şu zihin taşlarını alalım. Mavi inci, alp gülü, leylak. Zihin taşı, zihin taşı, Hidra'nın sandığı. Hidra sandığı. Gözden kaçan bir şey var mı? Süs taşları da. Biraz ince istiridye. Yüzüğe gerek yok. Süs taşı kaç? üç sandık attı. Başka da alacağımız bir şey yok sanırım buradan. Tutular olsak fena olmaz. Şimdi hazır buradayken küçük bir item tanıtım yapayım. Çok ekstra değil. Balık basmıyorum. Tamamen balık masrafı yok. Onluk enerji kristali beş dakikalık. Bu on ikilik olsa da olur. Ben on beşlik kullanıyorum bazen. Şu arkada duruyor işte. Kendim yapıyorum bunları da. Daha ucuza denk geliyor. Pazardan. Mesela genelde bunu kullanıyorum. üç dakikalık on iki kullanıyorum. üç dakikada çünkü bütün kafa bitiyor. Yelpaze böyle.
Kas kırk büyülü S T R. Tılsım altı buzun gücü. dört yelpaze kopuşu var diye kullanıyorum. elli büyülü S T R. Titan kalkan on iki zeka elli büyülü S T R. Safir elli büyülü S T R'li artı sekiz. iki K P beş patron bu da. Burada da beş patron var. dokuz ruh kemeri. sekiz ayakkabı. Ardından yirmi büyü hızlı şeyde zırh. Kostümlerde de yirmi büyülü hızı ve sadece yirmi büyü hızı on kritik şey var. Silah fişi. Düşük rütbe kullanıyorum. Düşük rütbe olmazsa kesemiyor. Yani balık falan basmamak için düşük rütbe kullanıyorum. Sadece bunlardan ibaret. Diğer şamanda ejderha yardımı, kritik veren skill'i P o kadar. Onda da on iki zekalı itemler takılı. Başka da elementer güç taşı. Balık yok dediğim gibi. Sadece şundan. Çünkü beş yüz hep mini dala vereceğime bundan bir ona falan yetmişeme toplamıştım bundan dört beş tane. Bunlarla beraber kasıyordum.